C G T N Türk dijital mecraları ve C G T N Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz özel röportaja hoş geldiniz. Ben Yakup Aslan, konuğumuz Doktor Kadir Ertaç Çelik. Sayın Hocam, bir süredir bölgesel gelişmeleri takip ediyoruz. Özellikle son günlerde İsrail güçlerinin Birleşmiş Milletler'in barış güçlerini hedef aldığını görüyoruz. Bu unsurlar hedef alınıyor, yaralılar da var. Binalara, kontrol noktalarına zorla giren İsrail ordusunu görüntüleri ekranlara yansıyor. Birleşmiş Milletler'in bu konuda atacağı adımlar ve e, uluslararası ilişkiler bakımından baktığımız zaman bu durumu nasıl okumalıyız?
Şimdi öncelikle net bir şekilde şunu ifade etmek gerekir ki İsrail'in uluslararası misyonlara yönelik gerçekleştirdiği bu eylemler, ki bunlar silahlı saldırı niteliğinde eylemler, uluslararası hukuk açısından suç. Aynı zamanda ceza mahkemesinin konusunu oluşturacak ve ceza mahkemesinde de yargı durumu doğuracak nitelikte eylemlerdir. Yani hem İsrail devleti uluslararası hukuk açısından bir suç fiili içerisinde bulunuyor, hem de devlet yetkilileri ceza mahkemesinde bunlardan dolayı sorumlulukları olacak ve yargılanacak boyuta geliyorlar. Tabii ki bu uluslararası hukukun tam anlamıyla ideal düzeyde işlediği bir uluslararası sistemde mümkün. Maalesef biz bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren İsrail'in yapmış olduğu eylemleri dikkate aldığımızda gerek yerleşim yeri işgalleri, gerek savaşlar, gerekse de tırnak içinde ateşkes durumlarında, savaş dışı durumlarda yapmış olduğu öldürmeler, silahlı saldırılar, işgaller, gasplar, soykırıma varan, soykırım niteliği taşıyan fiillerin hiçbirisinden yargılanmadığını veya bunlara ilişkin herhangi bir uluslararası hukuk sorumluluğu nezdinde muhatap kılınmadığını gördük. Bu tecrübeyle sabit ki fiili olarak bir dokunulmazlık, bir bağışıklık, bir ayrıcalık durumu söz konusu. Onun da nedeninde Birleşmiş Milletler sisteminin mevcut yapılanmasından kaynaklı bir tıkanıklıktan ötürü bir durum söz konusu. Nedir bu tıkanıklık? Güvenlik Konseyi dediğimiz organın veto yetkisi veya veto mekanizması olarak düzenlenen hükümlerinde saklı. Bu hükümler Birleşmiş Milletler'in bağlayıcı ve yaptırımı olan kararlarını alma yetkisini Güvenlik Konseyi'ne veriyor. Bu organa veriyor ve bu organda daimi üyeler, beş adet daimi üyenin onay oyu gerekiyor. Kararlar oy çokluğuyla alınıyor ama bu kararlar içerisinde beş üyenin hayır oyu olmaması gerekiyor. Ya kabul edecekler ya çekimser kalacaklar. E, tarih bize defaatle göstermiştir ki özellikle Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere e, zaman zaman da başka e, batılı devletler, daimi üyeler arasında yer alan İngiltere gibi Bu veto mekanizmasını işletmek suretiyle, yani hayır oyu vermek suretiyle İsrail'e karşı yaptırımları etkisiz hale getiriyor ve uygulamaya geçmesini engelliyor. Böyle bir karar çıkmasını engelliyor. O nedenle maalesef Birleşmiş Milletler veya herhangi bir uluslararası e, tasarruf bu anlamda, bu boyutuyla İsrail'e karşı pratikte uygulanmayacak bir e, husus olarak yine ortada duruyor. Ama e, diğer devletler, çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde davanın konunun taşınması noktasında diğer devletlerin harekete geçme yetkisi var.
Hı hı.
Diğer devletler bu konuyla ilgili girişimlerde bulunabilirler ki zaten biliyorsunuz İsrail'in Gazze şeridinde yaptıklarından ötürü Güney Afrika Devleti üzerinden bir uluslararası hukuk süreci başlatıldı. Türkiye'de hatta buna müdahil devletler arasında yer alıyor. İsrail bunu neden yapıyor? Bu da önemli bir soru. İsrail öncelikle biraz önce benim ifade ettiğim bağışıklık, dokunulmazlık, ayrıcalıklı fiili durumunu bütün dünyanın gözüne sokmak için yapıyor. Bu psikolojik harp unsuru bakımından İsrail açısından çok önemli. İsrail böyle yaparak hem karşı cephenin motivasyonunu negatif yönde etkilemek hem de uluslararası kamuoyunda kendine bir zırh oluşturmak amacıyla böylesi bir psikolojik üstünlük mücadelesine giriyor. Ve tırnak içinde bir boyutuyla da geçmişte bunu başardığını biz görüyoruz. Birleşmiş Milletler'e yapılan bu saldırıların bir diğer boyutuysa şu: Birleşmiş Milletler misyonu içerisinde yer alan görevlilerin hareket serbestesini sınırlandırmak, hatta mümkünse sahanın dışına taşımak suretiyle uluslararası gözlem yeteneğinin ortadan kaldırılmasını ve böylece orada olan hadiselerin daha e, kapalı, sır meseleler olarak kalması suretiyle uluslararası toplumun, kuruluşların ve aktörlerin bu durumdan bir haber olmasını amaçlıyor, engellemeye çalışıyor.
Yani hukuki tespitini engellemeye çalışıyor yaptırım.
Böylece sorumluluktan kurtulmaya çalışıyor. Tabii kendileri zaman zaman sorumluluğu başka aktörlere, karşı tarafa hatta atfediyor, işte Hamas'a vesaire. Ama bunların doğru olmadığı ortaya çıkıyor. Zaman zaman yanlışlıkla yapıldığına dair e, itiraflar geliyor tırnak içinde. Ama sistematik olarak bunların yapıldığı gerçeğini göz önüne aldığımızda bunların hata veya karşı taraftan ziyade İsrail devletinin bilinçli bir şekilde yaptığını ve burada iradesinin bu yönde tecelli etmesinden ötürü de sorumluluğunun hem hukuki hem politik sorumluluğun olduğunu belirtmek gerekiyor. Birleşmiş Milletler bu anlamda doğrudan bir tasarrufta maalesef bulunamayacak. İşte Genel Sekreter üzerinden İsrail'e yönelik açıklamalar olacaktır.
Onu istenmeyen adam ilan ettiler. Yani
Genel Sekreter de istenmeyen adam ilan ettiler.
İsrail şunu yapıyor. Biz uluslararası hukukun üstündeyiz. Bütün uluslararası kuruluşların üstündeyiz. Bakın Orta Doğu jeopolitiği demiyorum. Bütün dünya jeopolitiği bağlamında bunu söylüyor. Ve bu e, emperyalist işbirliğinin vermiş olduğu Siyonist şımarıklıkla her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlar. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin başta olmak üzere desteği de İngiltere gibi diğer batılı ülkelerle birlikte kümelenen bu destek de İsrail'in bu şımarıklığını daha rahat bir şekilde yapmasına sebebiyet veriyor. Yani hukukun tıkandığı, uluslararası kurumların tıkandığı bir e, süreci biz izliyoruz ve takip ediyoruz. Evet, genel kurulda belki bir takım kınama kararları çıkacaktır. İşte e, genel sekreterlik düzeyinde veya komisyon başkanları düzeyinde İsrail aleyhine açıklamalar yapılacaktır. Ama bunun ötesinde İsrail'e yönelik maalesef bu bağlamda bir yaptırım şu anki konjonktür itibariyle çok mümkün görünmemektedir. Üzülerek bunu söylüyorum.
Tabi burada şu da bekleniyor. Ee, yani uluslararası bir yaptırım ya da ambargo en azından silah satışına ilişkin olur mu? Tabi beş daimi üyeden biri veto ettiği zaman ki ediyor bunu. Böyle bir girişim de olmadı diye biliyorum. Yani İsrail'e silah satışını bir yıldır devam eden Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de soykırım ya da savaş suçu olarak da devam etse de dava, böyle bir çağrı gelmedi diye biliyorum. Bunu nasıl yorumlayalım hocam?
Tabii o dava e, teknik açıdan uzun bir süre, yılları alan bir süre
Yani Birleşmiş Milletler şunu demedi. İşte savaş suçları var ya da bu savaşın bitmesi için silah ambargosu koyalım. Böyle bir ambargo uygulanmaması, o çağrının gelmemesini nasıl okumak lazım?
maalesef. Şimdi Birleşmiş Milletler'in bölgesel barışı, küresel barışı sağlama noktasında zorunlulukları var, yükümlülükleri var. Ve Birleşmiş Milletler'e üye devletlerin de bu yükümlülükleri var. İlgili maddelerde düzenleniyor. Genel Kurul Güvenlik Konseyi harekete geçmezse Genel Kurul barış için birlik kararı alabilir. Yani Genel Kurul'a geçici bir yetki de veriliyor bu noktada. Hatta Birleşmiş Milletler kurumsal olarak harekete geçmemesi halinde hiçbir organ üzerinden B M üye devletleri bu sorumluluğu bireysel olarak yerine getirmekte de yükümlüdür. Barışın tesisi noktasında. Ama hem örgüt bazında hem bireysel aktör bazında bir tıkanıklığın yaşandığını görüyoruz biz. Tabii Fransa'dan e, resmi olmayan bir çağrı yapıldığını e, biliyoruz.
Evet, Macron'un bir açıklaması olmuş.
Macron'un açıklamaları oldu. Ama bunlar daha cılız, daha e, alt tonda e, yumuşatılmış açıklamalar aslında. Biraz da kamuoyunu yatıştırmak, sakinleştirmek için ve aynı zamanda da aktörlerin reaksiyonlarını test etmek için yapılan açıklamalar gibi duruyor. Çünkü sonuç vermiyor. Herhangi bir sonuç vermediği zaman da tıkanıyor. Bir diğeri zaten B M sistemi üzerinde veto mekanizmasından dolayı böyle bir e, ambargo uygulaması çok mümkün değil, yaptırım uygulaması ama e, diğer e, e, aktörler üzerinden olur mu diye sorusuna baktığımızda da dünya silah ticaretini yapan aktörlere bakalım.
Hem devlet bazında hem de firmalar bazında baktığımızda İsrail'e yakın aktörlerin bu piyasayı domine ettiğini görüyoruz biz. Yani dünyanın en önemli silah üreticilerinin başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Dolaylı olarak İngiltere geliyor. İşte roket e, sanayi noktasında Baltık ülkelerinin bazıları geliyor. Bunlara baktığınızda da bunlar ya Amerika ile doğrudan ilişkili ya da dolaylı olarak A B D'nin ve İsrail'in e, politikalarıyla eşgüdümlü hareket ediyorlar. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutu, bahsettiğimiz silah sanayindeki, endüstrisindeki firmaların da büyük bir çoğunluğu yine İsrail'e yakın sermaye grupları. Bunlar da bu ambargoyu bir şekilde delerler, yumuşatırlar. Zaten İsrail örneğin bir Rusya'dan, örneğin bir Çin'den, örneğin bir e, başka aktörden bu anlamda stratejik silah ticaretine girmiş değil. Yani İsrail'in savunma sanayi, hatta artık savunma değil, devletler genelde savunma bakanlıkları ve endüstrileri kurar ama İsrail'inkisi saldırı niteliğinde biliyorsunuz. İsrail'in bu e, ağır e, saldırı e, sanayi bağlamındaki tahkimatı tamamen bahsettiğimiz batılı emperyalist ülkelerle ortaklaşa dizayn ediliyor. O yüzden bu sistem süreklilik arz edecek. Bunun ekopolitik boyutu da var. Yani siyasi boyutu olduğu gibi ekonomik boyutu da var. Bu böyle bir döngüyü de beraberinde getirdiği için bu çağrı da olsa bile, ciddi anlamda olsa bile çok karşılık bulmaz. Örneğin Türkiye gibi orta büyüklükte devletler veya Rusya gibi ambargonun etkisi çok kırılgan olacak devletlerin bu girişimde bulunması e, fiili bir sonuç vermez. Ama psikolojik olarak etki doğurur. Bu da önemlidir. Hı hı. En azından böylesi bir ikinci yol denenebilir. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye ben silah ambargosu uyguluyorum dediği zaman e, zaten silah satışı yapmadığı için bunun bir fiili karşılığı olmayacaktır. Bir etkisi olmayacaktır.
Ama sembolik ve psikolojik olarak.
Ama sembolik bir etkisi olacaktır. Psikolojik bir etkisi olacaktır. E, aynı zamanda İsrail'in farklı ekonomik kanallarını tıkamaya yönelik başka yaptırımları da beraberinde gündeme getirme etkisi gösterecektir. Bir domino etkisi gösterebilir ve İsrail'i yıldırabilir.
Evet.
İsrail açısından da bu sürdürülebilir olmanın ötesine geçti bu savaş. Bunun altını çizmekte fayda var. İsrail'in beşeri anlamda ciddi e, maliyetlere katlanmak zorunda kalıyor artık günümüzde. Hem de e, gerek e, sert güç araçlarını oluşturan işte silah endüstrisi bakımından bu kapasiteleri de zorlanmaya başlıyor. İsrail'in savunma kapasiteleri de maliyetlerle yüzleşti ve yıpranmaya başladı. Örneğin o işte aşılamaz dedikleri demir kubbeleri e, ne oluyor? E, açıklar vermeye başlıyor. Çünkü onun da bir kapasitesi var. E, siz oraya yoğun taarruzlar yaptığınız zaman o kapasiteyi aşıyorsunuz e, ve açıklar oluşuyor ve işte füzeler şehir merkezine düşmeye başlıyor.
Böylesi de bir maliyet durumu var İsrail açısından. O yüzden bir noktadan sonra İsrail rasyonel bir devletse, tırnak içinde tabi tartışılır, artık frene basması gereken bir noktaya gelmiştir. Tarih de bunu göstermiştir. Bakın Napolyon'a, Hitler'e bir sürü örneği var. Durması gerektiği yerde durmayı bilmeyen aktörler yok olmaya mahkum olmuştur. Bu aktörlerin tamamına yakında revizyonist aktörlerdir. Ve bu revizyonist aktörlere karşı statüko yanlısı olan bölge devletleri bir konsensüs halinde yeni bir denge unsuru kurabilirler. Mesela Avrupa ahengi bunun çok güzel bir örneğidir. Dünya savaşları sonrası oluşan dengeler bunun örnekleridir. Yine Westfalya düzeni buna benzer bir örnektir. Orta Doğu'da da böylesi bir örneği yaşayabileceğimiz bir döneme doğru kapı aralanıyor gibi. E dediğim gibi İslam dünyası zaten bu meselede İsrail'e karşı bir pozisyon alıyor. Ayrıklıklar olsa da e, aynı zamanda Batı dünyasından da ve İslam dünyasının dışındaki aktörlerden de tepkiler geliyor ve bu tepkilerin dozu artmaya başlıyor. E, bundan üç beş yıl önce Fransa'nın böyle bir tepki vereceğini çok tartışamazdık, konuşamazdık ama bugün gelinen nokta bu. Tabii burada da İsrail'in Lübnan'a saldırması Fransız çıkarlarını etkiliyor.
Tabii burada Fransızca konuşan bir Hristiyan nüfus da var. Bu noktada hocam şeyi sormak isterim. Yani ambargoları, yaptırımları konuşuyoruz. Ee, yaklaşık bir yıldır savaş devam ediyor. Saldırılar, soykırım devam ediyor. İsrail'e karşı bir yaptırım çağrısı bile yokken e, İran'ın e, saldırılara karşı verdiği misillemenin ardından İran'a yaptırımla ilişkin bir gündemle şimdi konuşuyoruz. Yani bir yıldır devam eden saldırılar var. İran yanıt verdi diye, e, kendisine hedef alan saldırılara yanıt verdi diye de e, bir yaptırım gündemiyle karşı karşıya. E, bu artık ikircikli tavır mı diyelim uluslararası camiada? En hafif tabir bu olur sanırım. E, bu durumu nasıl yorumlayalım?
Bakın yetmiş dokuz devriminden itibaren biliyorsunuz İran'a yönelik yaptırımlar var. Hem ciddi ekonomik yaptırımlar var, hem askeri anlamda askeri konuları içeren, hususları içeren yaptırımlar var. Ve uluslararası sistemden, hatta bölgesel sistemden bile tecrit edilmeye çalışılan, izole edilmeye çalışılan bir İran var. Bunun farklı nedenleri var, gerekçeleri var. Siz tabii yedi Ekim El-Aksa tufanını bir yıl olarak işaret ettiniz.
Tabii.
Ama İsrail bana göre kırk sekizden beri bölgeye saldırıyor. Her gün saldırıyor. Orada her gün öldürme fiillerini gerçekleştiriyor ve bu fiillerin bir kısmı da bölge devletlerine yönelik oluyor.
Evet.
Yani Arap Baharı, Suriye İç Savaşı boyunca İsrail defaatle Suriye topraklarını bombalamıştır. Bu da bir uluslararası hukuk açısından suçtur, çatışma hukuku açısından suçtur, devletlerin egemenliğine müdahaledir.
Yani B M hukukuna göre İsrail'in ihlalleri söz konusudur. Aynı İsrail Irak topraklarında egemenlik ihlallerinde bulunmuştur. İşte iki binlerde Lübnan'da biliyorsunuz e, savaş yaptı.
iki bin altı savaşı.
iki bin altıda savaş yaptı. Öncesinde müdahaleleri söz konusu oldu.
Evet.
Operasyon adı altında istihbari operasyon. E, son dönemde Tahran'da suikastler yaptı ki bu suikastler e, hava savunma ve saldırı araçlarını kullanarak, yani savaş enstrümanlarını kullanarak yapılan saldırılardı. En son Lübnan'daki hadiseler oldu. Bunların hepsini alt alta koyduğumuzda İran'da B M elli birdeki hükümlere göre meşru müdafaa hakkını kullanarak bir cevap verdi ve bu cevap da kontrollü bir şekilde verildi. Yani misliyle mukabele ettiğini söylüyorlar. Hatta bazı ilgililer, uzmanlar da bunu düşük yoğunluklu bularak eleştirdiler bile. Yani İran çok uluslararası hukukun dışına çıkmamak için çok dikkatli davranarak müdahalelerde bulundu. Örneğin sivil yerleşim yerleri vurulmadı, askeri tesisler vuruldu. İşte önceden bildirme yükümlülüğü var, bu yükümlülüğü yerine getirdi. Bunların hepsi uluslararası hukuka uygun davranışlar. Bütün bunlara rağmen uluslararası hukuku ihlal eden aktöre karşı değil de İran'a karşı bir ambargo tartışmasını gündeme getirmek en e, hafif ifadeyle samimiyetsiz bir tavırdır. Batı'nın ikiyüzlü tavrıdır. Bunun da temelinde uluslararası hukukun veya e, insanlığın tecelli etmesi için değil, emperyalist çıkarların netice alması için yapılan hamleler olduğunu görüyoruz biz. Bu emperyalist çıkarlar nelerdir? İsrail'in bölgesel güvenliği ve genişlemesinin sağlanması, bununla birlikte eşgüdümlü olarak başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere emperyalist Batı'nın küresel hegemonik çıkarlarının bölge jeopolitiğinde aktive edilmesi ve ele geçirilmesi, bunun da sürdürülebilir kılınması. İsrail artık bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı'nın garnizon devleti konumundadır. Bununla birlikte ikinci bir garnizon devlet kurma hayalleri de vardır. O da ayrı bir tartışma konusu. Yani ambargonun temelinde İran'ın saldırıları veya İran'ın saldırılara cevabı yok. Ambargonun temelinde İran'ın emperyalist çıkarları zedeleme potansiyelinden ötürü bir tehdit olarak görülmesi ve bir bahane arayışı vardır. Bu bahaneyi de bularak İran'ı sıkıştırmaya çalışmaktadırlar. Ama A B D'deki seçimlerden sonra İran jeopolitiği ile ilgili başka gelişmeleri konuşup tartışabiliriz. Seçim sonuçlarını beklemek gerekiyor. İsrail'in acelesi ve heyecanı da bu. Bir an önce bölgesel savaşı başlatıp artık geri dönülemez bir yola sokmak istiyor süreci. Ve ambargo noktasında son cümle olarak şunu ifade edeyim. Ambargo İsrail-Filistin çatışmasından bağımsız olarak İran'ın tamamen bölge jeopolitiğinden tasfiye edilmesi ve mümkünse İran rejimini değiştirmek suretiyle emperyalist batıya uyumlu bir yeni rejimin İran jeopolitiğine yerleştirilmesi amacıyla yapılan bir girişim hamledir. Bunun ötesinde bir gerekçe aramak çok inandırıcı değil açıkçası.
Hocam değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki röportajda görüşmek dileğiyle C G T N Türk'te kalın, esen kalın.